Ya şu bilezikler de sıktı artık ya gerçekten.
Zaten yemek yaparken bilezikler takılmıyor da sende bilezikler yok kız.
Onlar Ya?
Alamadığım için mi?
Bunlar kızlar düğünden 7 senelik altınları, 7 senelik.
Aa, sen satmamış mıydın
Ana!
Ya saklıyorduk, kızlar.
altın hortladığını da ilk defa duyuyorum. Eskiden yoktu.
Ben yanlış mı hatırlıyorum? Buradayken öyle bir şey demedim ya. Ben bileziklerimi, düğün takılarımı falan sattım.
Kızlar şöyle söyleyeyim size. Kayınvalidemin taktığı takılar değersiz olduğu için kendi annem bileziklerimi saklıyordum. O yüzden dedim ki 8 gram altın altın mı arkadaşlar ya? 8 gram altın taktı bana ya.
Şaka.
8 gram.
Aynen öyle.
Nasıl 8 gram?
Bildiğin kararmış bileziklere taktı bana. Kızları almış neyse işte. Ben de sonrasında anneme dedim ki artık yeter. 7 sene sonra yeter. Annem de dedi ki kızım tak artık, kollarım bomboş duruyor dedi. Annemin 7 senedir sakladığı düğün takılarımı tekrardan takmaya karar verdim. Kendi annem hani ben normalde takı çok takmıyordum. Anneme hep diyordum ki hani kızım için saklayayım. Anne ben bozdururum. Sen de kalsın.
Doğru.
Annem de doğal olarak dedi ki bana anneciğim hani kolların boş. Sen sonuçta çok eski bir gelin değilsin yani. 7 senelik evlisin. Bir düğüne gidiyorsun bir takın yok. Takayım da belki kaynanan utanır dedi.
Aa!
Kayınvaliden gerçekten burada mı öğrendi şu an bu bilezikleri?
Daha öğrenmedi bile yani. Belki görür de utanır.
Aa!
Belki.
Aa!
Şimdi görecek kızlar evet.
Özlem! O ne?
Nene bak senin alamadıkların.
Tamam da kimden?
Altın altın.
Kimden?
Annemin taktığı takılar.
Benimkiler nerede?
Çöpte.
Nasıl çöpte?
Kuyumcuya bozdurdum ama belki o da atmıştır yani çöpe.
Ha benimkileri bozdurdun, anneninkileri. Bana bak bana.
22 ayar 22.
Bana bak, onları koluna takmadan önce bir ipliği iğneyi geçirmeyi öğren.
Allah Allah sen öğrendin mi?
Duydun mu?
Allah Allah.
Önce iğneyi ipliği geçirmeyi öğren.
Çok da güzel biliyorum, sen hiç merak etme.
Onun için parmaklarımı çıkarıyorum çoraptan, pijamadan.
Aa. Sen hayırdır dolapların içini mi karıştırıyorsun?
Dikmeyi öğren oğlumun çorabını, pijamasını.
Yeni işinde bu mu? Gizli gizli odaları karıştırmak mı?
Tamam. Onları bir öğren, sonra onları tak.
Ben onları biliyorum, sen hiç merak etme, tamam?
Ha biliyorsun.
Ben hepsini biliyorum.
Ne diyor şimdi ben anlamadım, ne karıştırması?
Yine dolabımın içini karıştırıp bir açık aramıştır.
Ne dikişi?
Gelin ki seninkini bozdurmuş, anneninkini mi takmış?
Evet, evet.
Aa, yazıklar olsun.
Ve ben bunu 7 yıl sonra öğreniyorum.
Ay.
Annesinde sakladı demek ki.
Bir şey söyleyeceğim. Kız o benim hiç param yok, borcum var, şunun var, bunun var diyordu.
Evet.
O bilezikler niye çıktı? Kız ben niye bir şey alamıyorum kız?
Bak.
Demek ki
Ha?
Bak, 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 bak.
annesinde saklıyormuş.
Ben niye bir şey alamıyorum ya?
Ay ya. Ya Ramise sen iğneden iplik nedir o pijama, çorap?
Ne o anlamadık ki iğne ipliğin altının ne ilgisi var?
Ya ben biliyorsunuz 1,5 aydır konuşmuyordum.
Ha.
Evet.
Barıştık.
Doğru.
Geldim, oğlum çorap istedi. Odaya gittim aldım ki. Ah bir bakıyorum çoraplar delik, pijamaların ağları delik, ortalık darmadağın.
Aa.
Ya sen ne yapıyorsun, evdesin?
Hayırdır ne?
Hatta çektim verdim yönetmenime, bir yayınlansın yani.
Ay daha iyi gel.
Ya iğneyi eline almayı beceremiyor mu?
Yönetmenim yayınlar mısınız? Hanımlar gelin gelin. Gelin. Bakın ben bir aydır bu eve gelmiyorum.
Ya inanmıyorum ya.
Küstük, yeni barıştık. Hadi benim oğlum çoraplarını çıkarmış yere atmış. Sen evin hanımı değil misin? Onları toplamayın. Allah aşkına şunlar ne ya? Şu pijamalara çıkarmış çocuk sabah işe gidiyor. Aa bu ne? Aa. Ay yırtık. O koltuğun ne işi var orada? Tamam. Salonda yetmiyor diyelim. Koymuş. Ya lamba. Bu lamba. Ne arıyor orada? Porselenin ne işi var orada? Ha. Ay ya sen nasıl kadınsın ya? Niye toplamıyorsun evini? Özlem.
Ya sus ya, bir de Özlem diyorsun ya.
Benim oğlumun pijamaları neden delik?
Sen yatak odasında ne yapıyorsun?
Neden delik?
Ne yapıyorsun yatak odamda benim?
Ben girerim, neden delik?
Geçenki bölümlerde diyordun ki odasına hiç girmem.
Seni boş bırakmaya hiç gelmiyor. İyi ki bir ay konuşmadım. Bir geldim darma duman.
Yazıklar olsun sana.
Oğlan alttan hava alıyor senin yüzünden. Hasta olacak.
Aa!
Hasta mı? Çok mu düşünüyorsun?
Evet.
Hasta yataklardayken sen ya orada yatıyordun.
Evet.
Bilezik için geldin be buraya.
Ya senin yüzünden böbreklerini üşütüp hasta olacak be.
1,5 aydır neredeydin o zaman oğlunu düşünmüyorsun?
Allah Allah. İyi ki de bilseydim.
Neredeydin?
Bundan sonra gitmiyorum. Hep başındayım.
Kalırsın.
Aa. Bak gör.
Kalırsın.
Bak gör, her gün tependeyim.
Hadi bakalım.
Aa.
Hadi bakalım. Seversin sen yatak odalarına gizli girmeyi.
Gitmiyorum Bursa'ya falan gitmiyorum. Her gün tependeyim.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Bak oğluna söylüyorum ben nasıl seni gönderiyor feribot biletiyle.
Aa!
Ya ben anlamadım ya. Gerçekten o evin dağınıklığı ne?
Neyi halka gibi doğradık?
Hayır, buradan Gebze Belediyesi'ne sesleniyorum. Çöp ev bu. Gerçekten çöp ev.
Kızlar ben evden çalışmaya başladım.
Kayınvalidene kızıyorsun ama ev çöp evi.
Ben evden çalışmaya başladım. Hem iş, hem çocuk, hem yemek, hem onun dağınıklığını toplama. Geldi bir de başıma çöktü.
Dağınıklığı toplamak derken
Nescafe geldi başıma
Kendi
dağınıklığı...
çöktü.
dağınıklığın o.
Kahveleri içiyor oraya bırakıyor. Onu içiyor oraya bırakıyor.
Şey Ramise, o delik pijama ne alaka ya?
Ay ne bileyim Beyhan Hanım, Allah aşkına bir gittim ya.
Dikemiyor mu? Beceremiyor mu dikmeyi?
İşte böyle sallayacaksın ha. İğne ipliği geçirmeyi beceremiyor.
Ya bir de bir şey yazıyorsun orada. Gerçekten ona ben çok alttan hava alıyor. Koskoca delikanlı adam üşütür mü ya?
Evet. Üşütür tabii, kocaman delik var alttan. Hava girecek, böbrekler üşüyecek.
Aa.
Oh, oğlunu o kadar çok düşünüyorsun.
Hasta olacak. İdrar yollarını üşütecek.
Oğlunu o kadar mı çok düşünüyorsun?
Ya evet, kıymetli.
Hayatım belki bünyesi hassastır, olabilir, her şey olabilir.
Yani bir tane değil, koca delik görmediniz mi?
Sen Özlem'e kızacağına oğluna desene.
Parmağım çıkıyor.
Oğlum bu haline karına sahip çık diye.
Ona da dedim.
Ramiseciğim hadi o delik de sen bak Özlem ne diyor, lafı kaynatma diyor. Bak 8 gram bilezik mi taktın sen Özlem'e? 8 gram taktı diyor, annem diyor 22 ayar taktı diyor.
Evet.
Neden öyle taktın aşkım?
Taksın. O, taksın benim evime bir tane maaş giriyordu. Onun annesinin evine 4 tane giriyor.
Aa.
Keşke onu da yapmasaydım böyle deliklen gezeceğine.